Kısa bir canlı yayın yapacağız burada.
Oğlum hazır dikmiş. <laughs> Mami de çağırdım. Mami de.
Gelir öğlenleyin abi.
Neyle başlar?
Yok abi. Çalıyordu, o geliyordu galiba.
Burada küçük bir anıt var. İbrahim Müteferrika adına. İstanbul Saf, Sahaflar Çarşısı, Kapalı Çarşı'nın Kapalı Çarşı'nın hemen yanında Beyazıt'ta bulunuyor. Gelmek isteyenler Eminönü'nden de gelebilirsiniz. Veya Aksaray'dan gelip Beyazıt durağında inerseniz yaklaşık bir dakikalık bir yürüme mesafesi. Karşımızda İstanbul Üniversitesi'nin giriş kapısı bulunmakta.
Şu an bakmam bile biliyor musun?
Meydandan da girişi bulunmakta. Kapalı Çarşı tarafından da bir girişi bulunmakta.
Son olarak kapalı çarşıya çıkan kapısından çıkış yapıp canlı yayını sonlandıracağım.
En azından kalabalık hizmet veriyor burada. Drone uçurmak için. yirmi beş kilo.
Savaş
Ercan.
Bir tane drone gösterdiler bana.
Die boven, rechtsboven, die bedoelde jij. Die zag ik niet. Promoten.
Kapalı çarşıda az önce bir çekim yaptık. Orada biraz daha yoğun bir kitlemiz vardı. Altın, dolar hakkında. Ülkemizde kitap olunca izleyici sayımız da çok düşük oldu. Bakın hemen karşımızda Kapalı Çarşı'nın girişi, girişi bulunmakta. Burada Fesçiler kapısı var Kapalı Çarşı'nın. Hemen karşısında İstanbul Sahaflar Çarşısı. Canlı yayınımızı burada sonlandırıyorum. Kanalımızı takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.